İskoçya'nın Nairn köyünde yirmi sekiz Kasım iki bin dört Pazar gecesi saat on dokuz sıralarıydı. otuz yaşındaki bankacı Alistair Wilson, gri taşlı büyüleyici evinde üst kattaydı ve kapı zili çaldığında iki oğluna uyku vakti masalı okuyordu. Alt katta eşi Veronica kapıyı açtı ve Alistair onun kendisini çağıran sesini duydu. Kapının önüne gelen adamın kendi katili olduğunu bilmeden aşağı inecekti. Gelin bu esrarengiz olaya yakından bakalım. Bu tarz videoları beğeniyorsanız abone olmayı unutmayın. Alistair Wilson, dört Mart bin dokuz yüz yetmiş dörtte İskoçya'nın Ayrshire kentinde doğdu. Alan ve Joan Wilson'ın en küçük çocuğuydu ve William adında büyük bir kızları vardı. Alistair, Glasgow'un otuz beş kilometre güneyindeki Beath kasabasında büyüdü. Sessiz, uslu bir çocuktu ve okula gitmekten keyif alıyordu. Onun iyi vakit geçirme fikri arkadaşlarıyla takılmak, müzik dinlemek ve asla sorun yaratmamaktı. Okul arkadaşları, Alistair'in her zaman bankacı olmak istediğini ve bu hedefine ulaşmak için ne gerekiyorsa yapacağını hatırlıyor. Liseden sonra Stirling Üniversitesi'ne gitti ve burada muhasebe ve iş hukuku okudu. bin dokuz yüz doksan altı yılında Bank of Scotland'da yüksek lisans stajyeri olarak çalışmaya davet edildi. Golfe ilgi duyuyordu, oynamayı seviyordu. Ama oğulları doğduğunda, ailesiyle daha fazla zaman geçirebilmek için bu oyundan seve seve vazgeçti. Yüksek lisans programı sırasında İskoç Dağlık bölgesindeki Fort William'a gönderildi ve burada grafik tasarımcısı Veronica MacDonald ile tanıştı. Onlarınki ilk görüşte aşktı ve yalnızca altı hafta çıktıktan sonra Alistair evlenme teklif etti. Veronica güvenilir, cömertçe seven erkek arkadaşına sırılsıklam aşıktı ve hayatını onunla geçirmekten daha iyi bir şey düşünemiyordu. Evlendikten kısa bir süre sonra Alistair Edinburgh'a transfer edildi ve çift şehrin güneyindeki popüler banliyö kasabası Peebles'te yaşadı. Alistair, uzman bir kredi veren olarak çalışıyordu ve Bank of Scotland'da her zaman proaktif bir şekilde kurumsal basamakları tırmanıyordu. Inverness'te kendisine işletme bankacılığı alanında bir pozisyon teklif edildiğinde bu fırsatı kaçıramadı.
Veronica zaten orada çalışıyordu ve yaşıyordu, böylece sonunda birlikte evlilik hayatlarına başlayabileceklerdi. Kasım bin dokuz yüz doksan dokuzda göreve başladı. İki yıl sonra sıra bir hayali daha gerçekleştirmeye gelmişti. Cennet gibi bir sahil kasabası olan Nairn'de Lothian House adında bir misafirhane ve restoran satın aldılar. Nairn, konumu ve güzel havası nedeniyle Victoria döneminden beri favori bir tatil yeriydi. Highlands'daki tüm ilgi çekici yerlere yakın ve Inverness havaalanına kısa bir sürüş mesafesinde olduğundan daha iyi bir konum yoktu. Pub olan Havelock Hotel, evin karşısındaydı ve bu da sokakta her zaman hareket olduğu anlamına geliyordu. Yeni bir iş kurmak için harika bir yerdi. Ne yazık ki olmadı ve Wilsonlar kapıları kapatmak zorunda kaldı. İki küçük oğulları Graham ve Andrew ile birlikte üç katlı gri taşlı evde yaşıyorlardı. Hayat güzeldi ve birçok arkadaşları vardı. Aile yerleşmişti ve Nairn'de kalmaktan mutluydular. Alistair hala bankada çalışıyordu ancak birkaç aksilik yaşadı. Ayrıca beklentiler açısından da bir mevkiye ulaşmıştı ve değişim zamanının geldiğini fark etti. Research Institution'da yeni bir çevre danışmanlık firmasında yönetici pozisyonunda bir iş buldu. Bank of Scotland'da uzun yıllar çalıştıktan sonra Alistair yeni başlangıcı sabırsızlıkla bekliyordu. Ama hayatının son günlerini yaşadığı için işi asla kabul edemeyecekti. yirmi üç Kasım Cumartesi günü Alistair, aile arkadaşlarını geceyi ziyarete davet etmişti. Misafir odası dekorasyona hazır Noel süsleriyle doluydu. Bu yüzden Veronica ve Alistair günü ortalığı toparlayıp temizlik yaparak ve arkadaşları için hazırlanarak geçirdiler. Akşam yemeği saatinde geldiler, aileler hep birlikte yemek yediler, sohbet ve kahkahalarla eğlenceli bir gece geçirdiler. Ertesi sabah, babalar büyük çocukları yakındaki Culbin ormanında yürüyüşe çıkarırken, anneler de küçük olanları şehirdeki bir oyun merkezine götürdü. Hep birlikte öğle yemeği yediler, ardından arkadaşlar ayrıldı. Wilsonlar önümüzdeki haftaya hazırlanırken, öğleden sonra rahatlatıcıydı. Hava karardıkça Alistair, Veronica, Andrew, Graham ve Veronica'nın onlarla birlikte yaşayan babası Romney evde hafif bir yemek yediler. Her zamanki gibi güzel bir pazar gecesiydi. Alistair tıpkı bu gece yaptığı gibi genellikle banyo ve uyku vakti rutinini oğullarıyla birlikte yapardı. Bir komşunun on sekiz aylık oğlu da oradaydı ve o da onlara katıldı. Veronica ev işleriyle ilgileniyor, yatakları hazırlıyordu. Alistair yatmadan önce hikayeyi okurken kapı zili çaldı.
Çocuklarını almaya gelenlerin komşuları olduğunu varsaydılar. Genellikle kilidi her zaman açık olan arka kapıdan girerlerdi. Ama belki de içlerinden biri o gün yanlışlıkla kapıyı kilitlemişti. Veronica aşağı indi ve kapıyı açtığında, tanımadığı bir adam, "Alistair Wilson," dedi. Bunun tuhaf olduğunu düşünmüyordu ve aynı zamanda temiz tıraşlı adamdan gelen herhangi bir tehlikeyi de hissetmiyordu. Alistair ona seslendikten sonra aşağı indi. Merdivenlerden yukarı çıkarken Alistair ile adam arasında boğuk bir konuşma duydu ama söylenenlere aldırış etmedi. Birkaç dakika sonra Alistair, Veronica ve çocuklarla birlikte üst kattaydı. Kapıdaki adamın ona verdiği mavi zarfı ona gösterdi. Alistair şaşkın ve kafası karışmış görünüyordu ve ona zarfın içinde Paul ismi haricinde hiçbir şey yazılmamış olduğunu söyledi. Bunun tuhaf olduğunu söyledi çünkü adam ona Alistair adıyla seslenmişti. Wilsonlar, çocukları yatırıp aşağı inme kararı aldılar. Adamın hala orada olup olmadığını görmek için ön kapıya gideceğini söyledi. Alistair tekrar aşağı indi ve birkaç dakika sonra Veronica patlama sesleri duydu. Neler olduğunu görmek için içgüdüsel olarak aşağıya koştu. Kocasının evlerinin içinde vurulduğunu asla düşünmezdi. Aşağı indiğinde kocası kanlar içinde yatıyordu. İlk başta adamın ona yumruk atmış olabileceğini düşündü ancak yanına geldiğinde durumun çok daha şiddetli olduğunu fark etti. Hala nefes alıyordu ama bilincini korumakta zorlanıyordu. Kapıdan dışarı baktı ve kimliği belirsiz adamın sakin bir şekilde sahile doğru yürüdüğünü gördü. Veronica hemen acil servisleri aradı. Bu onun çaresizliğini gösteren bir telefon görüşmesiydi. Babası da evdeydi, bu yüzden çocukları uzak tutması için ona seslendi. Daha sonra yardım istemek için yolun karşısındaki bara doğru koştu. Perişan haldeydi, bir sağlık görevlisi ona havlu vermesini söyledi. Ancak Alistair'i kurtaramayacağını anladı. İlk müdahale ekipleri geldiğinde Alistair'in durumu kritikti. Yakınlardaki Inverness'teki Raigmore Hastanesi'ne götürüldü ve burada vurulma olayından bir saat sonra sekizi çeyrek geçe hayatını kaybetti. Polis, Veronica ve oğullarını açıklanmayan bir yere götürdü ve onlar polis koruması altındaydı. Sadece kocalarını ve babalarını kaybetmekle kalmamışlar, evleri de suç mahalli olmuştu. Alistair iki kez başından, bir kez de göğsünden vurulmuştu. Alistair'in kendini savunacak zamanı olduğuna dair hiçbir kavga belirtisi ya da kanıt yoktu. Katili ona dönükken yakın mesafeden vurmuştu.
Olay yeri inceleme ekipleri Crescent yolu on numaradaki Lothian evinin merdivenlerini ve kapısını ince ince taradılar ama katil geride hiçbir iz bırakmadı. Katil çevredeki tüm güvenlik kameralarının tam olarak nerede bulunduğunu biliyor olmalı çünkü hiçbirine yakalanmadı. Barın komşuları ve müşterileri uzun uzadıya sorguya çekildi. Birkaç kişi, Wilson'ın evinden sahile doğru yürüyen şapkalı bir adam gördüklerini ancak daha fazla bir şey görmediklerini söylediler. Bu, iki küçük çocuk babasını ailesinin evinde vurduktan birkaç dakika sonraydı. Katil sakin ve aklı başındaydı, bir profesyoneldi. Yerel sakinlerden Tommy Hogg öne çıktı ve akşam altıda Inverness'ten Nairn'e giden otobüste garip bir adam gördüğünü söyledi. O anda tuhaf adam hakkında kötü bir hisse kapıldı. Tommy ve karısı, kaslı, temiz tıraşlı, bir seksen boylarında adamın Alistair'in evinin yakınında bir durakta otobüsten indiğini hatırladılar. Dışarı çıktığında elleri cebindeydi. Tommy polise adamın doğru tarifini verebildi ve polis onun izini sürmeyi başardı ancak onu şüpheli olarak elemeyi başardı. En hayati tanık elbette Veronica'ydı. Kapıyı açtı ve kapının eşiğindeki adama baktı. Polise yabancının tanımını verdi. otuz beş ila kırk yaşları arasında, yaklaşık bir seksen ila bir seksen beş boyunda, üzerinde hiçbir işaret olmayan bir beyzbol şapkası. Adamı daha önce hiç görmemişti ve Alistair ile bağlantısının ne olduğu hakkında hiçbir fikri yoktu. Alistair'le yaşadığı son kısa andan itibaren Alistair'in de adamı hiç görmediğini hissetti. Polis, Alistair'in özel hayatını araştırarak onun bulaşmaması gereken bir şeye bulaştığını tespit etmeye çalıştı. Yasadışı bir ilişki, uyuşturucu ya da kumar gibi. Ama bulunacak hiçbir şey yoktu. Alistair aslında göründüğü gibi sevgi dolu bir koca ve babaydı. Ortada yalan ya da skandal yoktu. Dedektif Başmüfettiş Peter McPhee, soruşturmanın ilk on iki ayında şunları söyledi. Onun karanlık bir yanını bulamadık. Eğer olsaydı, şimdiye kadar bulurduk dedi. Polis, Alistair'in profesyonel hayatını araştırmaya devam etti. Artık bankada mutlu olmamasının nedenlerinden biri, Orkney'deki müşterisinin alacağından emin olduğu işletme kredisini üstlerinin reddetmesiydi. Ortada kalmıştı ve kötü haberi, istikrarlı bir çalışma ilişkisi kurduğu sadık bir müşteriyle konuşmak zorunda kaldı. Ancak bunda Alistair'in hayatının tehlikede olduğunu gösteren hiçbir şey yoktu. Bank of Scotland'da işlerini toparlıyordu ve üç Aralık iki bin dört Cuma günü buradaki son iş gününe hazırlanıyordu.
Bina Araştırma Kuruluşu'ndaki yeni işi pazartesi günü başlayacaktı. Sonrasında, ölümünden kısa bir süre önce yeni kartvizitini insanlara dağıtmaya başlamıştı. Çok fazla somut delil olmadığından polis bildiklerini gözden geçirmek zorunda kaldı. Alistair'in son hareketleri soruları gündeme getirdi. Veronica'ya mavi zarfı sormak için neden yukarı çıkmıştı? Ve eğer herhangi bir tehlike sezdiyse neden isteyerek alt kata döndü ve kendisini suikastçıya teslim etti? Belli ki adamın ona zarar vermek için orada olduğunu düşünmüyordu. Silahlı adamın Alistair'i hemen vurmaması da tuhaf. Eğer tek niyeti onu öldürmekse neden yukarı çıkmasına izin verdi? Planlı bir cinayette bu değerli bir zaman olurdu. Sokaktaki herhangi biri adamı tanıyabilirdi, Wilson çocuklarından biri aşağıda olabilirdi, Alistair arka kapıdan çıkmış ya da polisi aramış olabilirdi. Ama yine de gitmesine izin verdi, bu da tartıştıkları şeyin Alistair'in geri dönmesi için yeterli neden sağladığına güvendiğini gösteriyordu. Ve ayrıca şüphe duymadan geri dönmek. Mavi zarf kafa karıştırıcı bir unsurdu. Veronica onu gördüğünde boştu. Bir tebrik kartı zarfına benziyordu. Peki Paul kimdi? İçeride bir tehdit olabilir miydi ama Alistair onu aşağıda mı bırakmıştı? Belki de adam Alistair'den zarfı Paul adındaki birine göndermesi için getirmişti. Ya da sıradaki kişi Paul adındaki biri miydi? Belki de bir çek ya da nakit parayla doldurmasını istemiştir. Polis ayrıca zarfın Alistair'in gardını düşürmesine neden olacak bir dikkat dağıtma aracı olduğunu da dikkate almak zorundaydı. Katil zarfı yanına almış olmalı çünkü Veronica yaralı kocasını bulduğunda zarf orada değildi. Veronica, Paul adında birkaç kişiyi tanıdıklarını söyledi. Polis her birini araştırdı ama Alistair'in tanıdıklarından herhangi birinin onun ölmesini istemesi için kesinlikle hiçbir neden yoktu. Üstelik cinayetin işlenme biçimi o kadar titizlikle işlenmişti ki, polis bunun profesyonel bir katil, yani tetikçi tarafından işlendiğine inanıyordu. Bu soruşturmanın kapsamını genişletiyor, gerçek katilin Alistair ile hiçbir bağlantısı yoktu ama ona kim bulaşmıştı? sekiz Aralık'ta, yani silahlı saldırıdan on gün sonra, bir yol süpürücüsü tıkanmış bir kanalizasyonu temizliyorken önemli bir keşifte bulundu. Yapraklar ve diğer döküntüler arasında atılmış bir H N L Schmeisser yarı otomatik tabanca vardı.
Polisi aradı ve ne kadar önemli olduğunun farkında olmadan bulduğunu bildirdi. Wilson'ın evinden bir milden daha az uzakta, Seabank yolu üzerindeki bir kanalizasyona atılmıştı. Testler bunun Alistair'i öldürmek için kullanılan ateşli silah olduğunu doğruladı. Silahta parmak izi ya da D N A kanıtı yoktu. Kasım ayının son haftasında günde ortalama altmış altı milimetre yağışla kanalizasyonda kalmıştı. Eğer kanıt varsa, yıkanıp gitmişti. Keşif çok önemliydi ve tabancanın türü nedeniyle polisin sorunu çözebileceği görülüyordu. Bu, bin dokuz yüz yirmilerden kalma, Alman yapımı antika bir ateşli silahtı. Yalnızca dört inç büyüklüğünde olduğu için bu yüzden bu silahın çanta tabancası veya cep tabancası olduğu bildirilmiştir. Kolayca gizleniyor, ancak iki bin dörtte İskoçya'da nadiren kullanılıyordu. Aslında tabancalar İskoçya'da bin dokuz yüz doksan yediden beri yasa dışıydı, dolayısıyla silahı kim temin ettiyse katile yasa dışı verilmişti. Müfettişler, Birleşik Krallık'ın tamamında bu türden yalnızca on bir adet bulunduğunu ve bunların ikisinin izinin Nairn kasabasına kadar takip edilebileceğini tespit etti. Bunu perspektife koymak gerekirse, Nairn, İskoçya'nın doğu kıyısında küçük bir kasabadır. Bu kadar nadir bir İkinci Dünya Savaşı kalıntısının kasabada bulunma olasılığı zayıftır. Ve üçüncüsü cinayet silahıdır. Diğer iki tabanca da sırasıyla iki bin on altı ve iki bin on yedi yıllarında polise teslim edildi. Polis, diğer iki tabancanın hiçbir zaman suçlarda kullanılmadığını tespit edebildi. İlki İskoçya'ya, şu anda Polonya olan yerde bir kampta bulunan Dunkirk'ten sonra götürülen İskoç bir savaş esiri tarafından getirildi. Silah bir savaş kupası veya bir tür hatıra olarak saklandı ve İskoçya'ya döndükten sonra asla kullanılmadı. Nisan iki bin yirmi ikide İskoçya polisi, Wilson'ın evinin karşısındaki otel alanı çevresinde yerel bir planlama anlaşmazlığına karışmasının cinayetin olası bir nedeni olduğunu duyurdu. Otelcinin şüpheli olmadığını ve katillerin büyük olasılıkla müşteriler veya zemin kaplaması inşaatında yer alan inşaatçılar olduğunu söylediler. iki bin yirmi üç yılında İskoçya polisi, saldırıyı iki kişinin gerçekleştirdiğine inandıklarını ve bunlardan birinin muhtemelen uyuşturucu suçlarından dolayı hapishanede yatmış olan tespit ettikleri bir yerel kişi olduğunu duyurdu. Bu halen aktif bir soruşturma ve polis delilleri saklamayı tercih ediyor. Bununla ilgili çok sayıda D N A çalışması yapıldı ancak hiçbir zaman tam bir örnek elde edilemedi. Yeni adli tıp gelebilir. Orada yeterli kanıt bulunabilir ve bundan D N A örneği almak için yeni teknikler bulunabilir. Her zaman umutlarını dile getiren polisler ne olursa olsun bu olayı çözeceğiz dediler.
Yıllar boyunca polis de davayı çözemediği için eleştirilerden payına düşeni aldı. Bunun temel nedeni, katilin kompozit taslağını veya yüz görüntüsünü hiçbir zaman yayınlamamış olmalarıdır. Veronica ve çocukları hala Alistair ile birlikte iki bin ikide satın aldıkları evde yaşıyorlar. Hayallerindeki hayat yirmi sekiz Kasım iki bin dört Pazar günü bir kabusla sona erdi. Evet arkadaşlar, bir davanın daha sonuna geldik. Bu konu hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bir sonraki dava videosunda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.